Terazi burçlarına. Sevgili teraziler, umarım iyisinizdir. Hemen başlıyorum ve siz de lütfen niyet edin sevgili teraziler. Bu hafta sizleri neler bekliyor? Duymak istedikleriniz nelerdir? Gündeminizde neler var? Lütfen siz de niyet edin. Evet, pazartesi günü, kartlarım çok dağılmış sanki. <laughs> Pazartesi günü bir aşk, bir aşkla ilgili bir haber alabilirsiniz. Aileden birisinin bir evlilik kararı olabilir. Ee, ya da hayatınıza biri girecek olabilir. Bir dileğiniz, bir duanız varsa e, bir olma noktasında bir evet kartıdır. Yani pazartesi günü her şeye bir evet olabilir. Evet diyebileceğiniz bir durum söz konusu. Evliyseniz eşiniz size o gün aşkla bakacak. Ee, yani böyle bir aşk gibi durumlar söz konusu. Aynı zamanda bir yasak aşk da olabilir bu. Aşkla ilgili her şeyi barındırır. Bir ikilem olabilir. İki kişi arasında kalmış olabilirsiniz. Bir kararsızlığınız varsa karar aşamasındasınız ama bu kararı tamamen e, kalben vereceğiniz bir karar olacak pazartesi günü. Salı günü. Salı günü bir evet karar verme zamanınız. Yani bir sürü seçenek içerisinde kal- kalmışsınız ama o seçenekler arasında artık bir karara varmanız lazım. Ee, aynı zamanda bağımlılıklarınız varsa bu bağımlılıklarınızdan kurtulmanız lazım. Mesela çok fazla e, evde kalıyorsunuzdur. Bundan kurtulmanız lazım. E, çok fazla iş yapıyorsunuzdur. Bundan kurtulmanız lazım. Sosyal medyaya çok takılıyorsunuzdur. Aynı zamanda alkol, sigara gibi e, vesaire gibi şeylere bağımlılığınız varsa bunları bunlardan kurtulmanız lazım. E, biraz hayal dünyasından çıkın diyor size. Biraz gerçekçi olmanız gerekiyor salı günü. E, çarşamba günü su grubundan akrep, yengeç ve balık burçlarından bir bayandan bir haber alabilirsiniz. Bu insanla bir takım e, konuşmalarınız geçebilir. Ona bir şeyler anlatabilirsiniz. Gizli olan şeyler olabilir. Yani bir şeyleri gizleyen, sanki bir dert ortağınız da ona bir şeyler anlatıyorsunuz e, diyebilirim. Hayatınızda önemli bir rolü olan bir insandan bahsediyor. Duygularınızı gizlediğiniz, maneviyata önem verdiğiniz bir gün diyebilirim size. Perşembe günü sabırla beklediğiniz bir şey var. Bu sabırla beklediğiniz şey para mevzuları olabilir, iş olabilir. Yani sanki sıfır yirmi beş yaşlarında bir insanın e, parayla ilgili, kariyerle ilgili, işle ilgili bir beklentisi var. Onu bekliyorsunuz da olabilir. Yani siz e, bu yaşlarda da olabilirsiniz. sıfır yirmi beş yaşlarında olan bir insanın, e, hatta otuz dahi olabilir. otuz yaşına kadar olan insanların bir iş, parayla, kariyerle ilgili bir beklentisi var. Bu konuda sabırla beklemeleri gerekiyor. Sabırlı olmaları gereken bir dönem. E, dimdik e, duracaksınız, sabırla bekleyeceksiniz terazi burçları.
Cuma günü bir denge probleminiz var. Dengeniz şaşmış. Artık bir şeyler dolmuş dolmuş ve artık taşma noktasında. Yani artık bardak almıyor. Doluya koysam almıyor, boşa koysam doldurmuyor. Yani ne yapacağını bilmiyorsunuz. Yolun sonuna gelmişsiniz ama artık yani bu sizin aynı zamanda sağlığınızı da etkiliyor. E, boyun ve baş bölgesinde, yani şu e, boğaz da olabilir, baş da olabilir. Bu bölgenizi ilgilendiren bir rahatsızlığınız da olabilir Cuma günü. E, aynı zamanda denge probleminiz var. Bazı dengesizlikler var hayatınızda. Onları bir dengeye koymanız gerekiyor. Bazı şeyler sanki rayından çıkmış diyebilirim size. Cumartesi ama iyileşmeye gideceksiniz. E, iyileşeceksiniz. Sağlık probleminiz de varsa bir iyileşme e, habercisidir aynı zamanda. Cumartesi günü yine genç bir insanlar, yani genç yaşta bir insanların, hatta bu da sıfır yirmi yirmi beş, diğeri otuz yaşları desem, bu da sıfır yirmi beş yaşlarında birinin iş, para, kariyerle ilgili bir haberi var. Bir yerlerden haber gelecek ama bu da yavaş yavaş, yani e, sabırlı olması gereken bir dönemdesiniz. Sabırla bekleyin diyor size diyebilirim. Pazar günü, pazar günü bir karamsarlık, bir içine kapanıklık, e, geçmişte yaptığınız bir şeyin pişmanlığını yaşıyorsunuz. Geçmişte olan bir şeylere odaklanmışsınız ama önünüzde güzel iki seçeneğiniz var. Bu başta çıkan iki seçenek e, pazar günü de çıkmış. Güzel bir şeyler var ama siz onları görmüyorsunuz. Geçmişte yaptığınız hatalardan dolayı bir pişmanlığınız var. Onlara üzülüyorsunuz terazi burçları. Hilebaz çıkmış. E, Hayatınızda e, hilebazsız, hilebazlık yapan birileri söz konusu. Çevrenizdeki insanlara dikkat etmeniz gerekiyor. E, salıydı ya da çarşamba günüydü, sizi uyarmıştım. E, birilerinin gizli, birileri sizden bir şeyler gizliyor. E, bu hani bir arkadaşınız olabilir. E, gizlenen şeyler var hayatınızda. Evet, kaygılarınız var terazi burçları. Bazı şeyler sizi artık kaygılanmaya düşürmüş. E, oturmuş onu düşünüyorsunuz ama yani sanki bu bir fırtınalı dönem ve gelip geçici bir dönem gibi düşünün. Aşk tanrısı, pazartesi çıkan aşk burada da çıktı terazi burçları. Kalp noktanız, kalp çakranız bu hafta atabilir. E, bir aşk girebilir hayatınıza. E, eski aşkınız size dönebilir. Bir aşkla ilgili bir durum söz konusu diyebilirim size. Onu kendine aşık et. Hayatınızda bir insan varsa onu biraz daha kendinize çekmeye çalışın. Onu kendinize e, çekin ve onu sevdiğinizi ispat edin diyor. Yani ona sevdiğinizi inandırın diyor size.
Evet, bir mücadele var. Yine genç yaşlarda arkadaşlarım çıkmış. Yani sıfır yirmi yaşlarında bir arkadaşlarımın, e, sanki bir engeli varmış yapmak istedikleri şeylerde. O engelin artık kalkma noktası gelmiş. Yani o engelleriniz kalkıyor ve siz bir mücadeleye geçiyorsunuz. Ama aynı zamanda da şunu da uyarmak isterim. E, süzgeçten geçirmeniz gereken bazı şeyler var. Düşünüp onları süzgeçten geçirip bir an evvel, e, atılmanız lazım. Bir an evvel bu fikriniz varsa, yapmak istediğiniz iş neyse mücadeleci bir dönem olabilir. Yani yeni bir işe başlayacaksınızdır ama öğrenmek için çaba göstereceğiniz bir dönem olabilir. E, bununla ilgili bir an önce açık ve net olmanız lazım, e, diyebilirim. Her şey yolunda gidecek. Endişeleriniz varsa endişelerinizden kurtulun diyebilirim size. Evet arkadaşlarım, sizin de bu haftaki yorumunuz bu şekildeydi. Hepinize buradan selamlarımı yolluyorum. Görüşürüz. Allah'a emanet olunuz.